Ve ilk düdük sesi geldi. Maç başladı. Savunma arkasına nefis bir pas bu arada cezaları gol pozisyonu. Şut, kaleci çıkarıyor. Tehlike devam ediyor. Çağlar gole izin vermedi. Karşıladı Oktay. Araya girme çabası devam ediyor ama müdahale Bartu'dan. Taç. Bu arada hemen kullanıldı ve ceza alanı için gol pozisyonu. Çok ilginç bir an, net bir fırsattı. Boluspor yararlanamadı. Yine faul beklentisi var. O bölgede Berk'in oyun devam ediyor. Manisa ekibi için bir şans. Ceza alanı için gol pozisyonu. Şut! Top dışarıda. Karşı karşıya pozisyon. Mutlak gol pozisyonu. Sağ kanattan gelişiyor atak bu arada. Mukayru çevirdi gol pozisyonu. Şut ve top ağlara gitti. Top ağlara gitti Boluspor. Boluspor 1-0 önde. Jefferson attı. 64. dakika Jefferson. Ev sahibi ekip üstünlüğü yakalıyor. Dani Ramirez sağ arkasına doğru gönderdi. Şimdi gol pozisyonu çaprazda. Şut dışarıya. Bu arada bir top kaybı, ani atak şansı yakaladı Boluspor. Savunma dengesiz yakalandı. Eren süratle taşıyor topu. Eren girdi içeriye. Eren açıyı buldu. Eren vurdu. Kaleci çıkardı. Alperen çıkardı. Şimdi uzun bir top. Kaan savunma derinliğinde kaldı. Alperen. Bu arada büyük hata Alperen'den. İkinci gol şansı, kale boş. Ve top ağlara gitti. Alperen'in hatası. Bu hatayı affetmiyor Abramovski. 90+4. Orta geliyor. Ceza alana doğru gol pozisyonu. Şut, kaleci ikinci hamle. Çıkardı Çağlar Akbaba. Son saniyelerde Manisa Futbol Kulübü gole çok yaklaştı. Bir kez daha içeriye doğru. Ters bir kafa vuruşu dışarıya. Üst üste fırsatlar Manisa Futbol Kulübü'nden. Ve maç bitiyor sevgili seyirciler. Bolu'da kazanan ev sahibi ekip Boluspor.